Arkadaşlar, Osmanlı Türkçesi Dersleri yirmi dokuzuncu derse hoş geldiniz. Bu derste art damak n'sinin yazıldığı yerlere bakacağız. Ardından yine bu derste kapalı e'den bahsedeceğim. Ve son olarak da Türkçe edatların yazılışlarından bahsedeceğim. Hemen başlıyorum. Şimdi arkadaşlar, art damak n'si dediğimiz e, n, kef, bildiğiniz gibi kef harfiyle yazılıyor. Bu tamlayan ekinde, zamirlerin yönelme almış hallerinde, teklik ve çokluk ikinci şahıs iyelik eklerinde, bildirme teklik ve çokluk ikinci şahıs eklerinde, zaman eklerinden sonra gelen ikinci teklik ve çokluk şahıs eklerinde yazılıyor. Bakalım hemen tekrar hatırlayalım. Burada tamlayan ekinde ın, in, un, ün, nın, nin, nun, nün şeklinde yazılırken bakın nun ve kefle yazılıyor. Bu kefle yazılan ne? Art damak n'si arkadaşlar. Kitabın, sözün, annenin, babanın dediğimizde bakın burada ikinci ne kefle yazıldı. Zamirlerin yönelme almış hallerinde yazılıyordu. Onlara da bakalım. Burada ben zamiri A E yönelme hali eki aldığında bana şeklinde bakın kefle yazıldı. Sen zamiri yönelme hali aldığında sana yine kefle yazıldı. O zamiri ona derken yine kefle yazıldı. Burada gördüğünüz gibi şahıs zamirlerinde bu şekilde yazıldı ama aynı zamanda işaret zamirlerinde de yine yönelme hali eki aldığında bu, buna derken kefle, şu, şuna, o ve ona derken bakın kefle yazıldı. Teklik ve çokluk ikinci şahıs iyelik eklerinde. Arkadaşlar teklik ikinci şahıs iyelik eki kef, ın, in, un, ün. Bu ek kefle yani art damak n'siyle yazılıyor. Senin derken bakın burada tamlayan ekindeki ikinci n kefle art damak n'si olarak yazıldı. Köyün derken bakın burada yine senin köyün derken köyün kefle yazıldı. Bunları anlatmıştım. Şimdi tekrar hızlıca özet geçiyorum. Kardeşin derken bakın burada ikinci teklik şahısta yazıldı. Yine ikinci çokluk şahısta da nız, nis, nus, nüs, ınız, iniz, unuz, ünüz. Bu şekilde yine kefle yazılıyor buradaki neye, yani art damak neysi. Kardeşiniz, kuzunuz derken bu şekilde yazılıyor. Bildirme teklik ve çokluk ikinci şahıs eklerinde.
İkinci şahısta gördüğünüz gibi sınız. Yine burada teklik şahısta sın, sin, sung, sün şeklinde. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Harika kelimesi isim. İsmin üzerine ikinci tek, teklik şahıs bildirme eki geldi. Bu ek sın şeklinde geldiğinde bakın burada isim olmasına dikkat etmemiz lazım. Gördüğünüz gibi teklik şahısta kef kullanıldı. Yine çokluk ikinci şahısta da sınız, siniz, sunuz, sünüz aynı şekilde yazıldı. E, zaman eklerinden sonra gelen ikinci teklik ve çokluk şahıs eklerinde. Burada daha önceden bu örneği yazmıştık hatırlarsanız. E, ikinci teklik şahıs bakın görülen geçmiş zamandan sonra gel geldi. Düş, dün. İkinci teklik şahıs eki ya da gül, dün derken ikinci tek, teklik şahıs eki bu şekilde geldi. Burada yine güldüğünüz, e, düştüğünüz şeklinde art damak n'si kef kullanılıyor arkadaşlar. Kapalı E, günümüzde kullandığımız alfabede E harfi A sesine yakın olan E harfidir. Yani E harfi açık ve geniş bir E sesini gösterir. Ancak Türkiye Türkçesinin yazı dili olarak gelişmeye başladığı on üçüncü on dördüncü yüzyıllarda İ sesine yakın olan bir E harfi vardır. Bu yazı dilinde Y ile gösterilmekte ancak transkript ederken E'nin üzerine bir çizgi atarak bu şekilde yazılır. Türkçe'de bu tarz kapalı E olarak yazılan bazı kelimeler şunlardır. Arkadaşlar virmek, zaten bunu örneklerde göstermiştim. Bolca gördük. Vermek şeklinde değil de virmek şeklinde yazılıyor. Ancak buradaki E kapalı E. Yani e, bu E i'ye yakın olduğu için imlada Y ile yazılıyor. Etmek yine itmek şeklinde yazılıyor. Demek, dimek zaten arkadaşlar günümüzde günümüzde de e, daralma eğiliminde bu ses. Yani bu ünlülerde daralma eğiliminde. E, yer, yir şeklinde yazılıyor. El arkadaşlar buradaki el aslında il, bölge anlamında, şehir anlamında daha çok. Ertesi yazarken irtesi şeklinde yazılıyor. Gece yazarken de gice şeklinde yazılıyor. Buradakiler e, kapalı e arkadaşlar. Bunlar bu şekilde yazılıyor. Türkçe edatlar. İle edatı. Bu edat bazen karşımıza sözcüğe lale eki olarak eklenmiş bir biçimde çıkar.
Sözcük ünlü ile bitiyorsa araya bir y sesi alır. Taşla derken bu şekilde taş ile diyor. Aslında taş vasıtasıyla burada e, ile edatı e, buradaki isimle birleştiği zaman, yani ekleştiği zaman e, vasıta hali de oluyor arkadaşlar. Vasıta hali oluyor. Taş ile, yani taşla, sopayla, sopa ile. Bakın burada sopayla, buradaki y gördüğünüz gibi yardımcı ses. Eğer burada bir elif olsaydı sopa ile diye okuyacaktık. Elif olmadığı için burada sopayla diye okuduk. Sözle, kılıçla, bu şekilde örneklerimiz. İçin edatı. Bu edat genel olarak vav ile yazılmasına rağmen son dönem metinlerinde için şeklinde de karşımıza çıkar. Yine ile edatı gibi sözcüğe birleşerek yazıldığı da olmuştur. Örneklere bakalım. Onun için, onun için. Bakın bu şekilde onun için şeklinde karşımıza çıkabilir. Benim için, benim için. Şunun için, şunun için. Yol için, virmek için. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz çün şeklinde ekleşmiş durumları daha çok zamirlerde karşımıza çıkıyor. Normal yol vermek gibi isim ya da fiil olarak e, için edatı kullanıldığında bu şekilde ayrı ayrı yazılıyor arkadaşlar. Yol için, vermek için pek denk gelmeyecektir diye düşünüyorum. Niçin? Soru zamiri olan ne artı için edatıyla birleşerek meydana gelmiştir. Yakın dönem metinlerinde niçin şeklinde de karşımıza çıkar. Yani ünlünün buradaki vav'ın daralmış biçimiyle de karşımıza çıkabilir. Mı, mi, mu, mü soru edatı. Bu soru eki ya da edatı dar ünlü tek biçimde mı şeklinde yazılır. Arkadaşlar mı, mi, mu, mü soru eki diye de bazı hocalar soru eki diye söylüyor. Bazı hocalar e, buradaki mı, mi'yi edat olarak alıyor. Ama Türkçe'de edatların ekleşme te temayülü var. Hatta edatlar üst üste gelip ekleşebiliyorlar. O yüzden buna soru eki de deseniz, soru edatı da deseniz fark etmez. Yani hocalarınız nasıl istiyorsa o şekilde ifade edin tabii. Yoksa puan alamayabilirsiniz sınavlarınızda. Bu soru eki ya da edatı dar ünlü tek biçimde mı şeklinde yazılır. Osmanlı imlasında bu soru edatı kelimeye bitişik şekilde karşımıza çıkabilir. Bakın burası önemli. Yani Şu şekilde mesela Emre gelecek değil mi dediğimizde Emre gelecek değil, değilden sonra lamdan sonra mim ve y'yi birleştirerek değil mi şeklinde yazılabiliyor. Buna, buna karşın günümüzde bu şekilde yazılması bir yazım yanlışıdır. Bakın cümleyi yazarken Emre gelecek değil mi derken değil mi de burada birleşik yazdım. Ancak bunu mesela transkripte ederken Latin harfli metne çevirirken Emre gelecek değil boşluk mi? Yani bunu burada böyle olduğu için yine birleşik yazmıyoruz arkadaşlar. Bu sefer yazım yanlışı oluyor. Ama e, Osmanlı imlasında, Osmanlı Türkçesinin imlasında buradaki mımi soru eki ya da soru edatı sözcüğe birleşik olabiliyor. Bunu unutmamamız lazım. Okurken bunu belki değil mi diye okuyamayabiliriz. Bunu eğer bilmiyorsak. Burada evet Alper Tunga öldü mi derken bakın öldü mi burada ayrı yazıldı. Değil mi derken birleşik yazıldı. Burada herhangi bir kaide yok arkadaşlar. Birleşik de yazılabilir, ayrı da yazılabilir. Ancak burada ölmek fiilinden sonra e, d görülen geçmiş zaman geldiği için mımi genelde ayrı yazılır. Türkçe unsurlar böylelikle tamamlanmış oldu. Bir sonraki derste e, Arapça, Farsça unsurlara geçeceğiz. Onu da bu hafta içi dersi yükleyeceğim, ilk dersi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.